İngiltere'de yaşanan hükümet kriziyle İtalya ve Brezilya'daki kritik seçimlerin ardından bir erken genel seçim de İsrail'de yapıldı. Sandık çıkış anketlerine göre eski Başbakan Binyamin Netanyahu'nun genel başkanı olduğu Likud Partisi otuz bir milletvekili çıkararak seçimi birinci tamamladı. Netanyahu'nun rakibi Başbakan Yair Lapid'in Gelecek Var Partisi'nin ise yirmi dört sandalye ile ikinci parti olduğu aktarıldı. Kanal on üçün yayınladığı kesin olmayan sonuçlara göre Likud Partisi'ne destek vermesine kesin gözüyle bakılan sağ blok yüz yirmi sandalyeli İsrail Meclisi'nde altmış iki milletvekiliyle çoğunluğu elde etti.
אבל דבר אחד כבר ברור, הדרך שלנו.
Sağ ittifakta yer alan ultra ortodoks partilerden Şas, aşırı sağcı Dini Siyonizm ve Otzma Yehudit partilerinin merkezlerinde toplanan kalabalık, ellerinde İsrail bayraklarıyla muhaliflerine karşı sloganlar eşliğinde sevinç gösterileri düzenledi.
בואו איתי חברים, יחדיו נסלק בהדרגה.
Filistinlilere karşı ırkçı söylemleriyle bilinen aşırı sağcı Otzma Yehudit Partisi lideri Itamar Ben-Gvir, parti merkezinde destekçilerine yaptığı konuşmada "Halk Yahudi kimliğine oy verdi" dedi. Irkçı söylemleriyle tanınan Ben-Gvir'in konuşması sırasında partililer "Araplara ölüm" sloganı attı. Netanyahu liderliğindeki blokta yer alan ve ırkçı dinci bir parti olarak ilk kez mecliste üçüncü en büyük parti konumuna yükselen Dini Siyonizm Partisi merkezinde de benzer sevinç gösterileri vardı. Diğer yandan bu ülkede son üç buçuk yıl içinde yapılan beşinci erken genel seçim oldu. Çeşitli koalisyon krizleri nedeniyle son yıllarda ard arda erken seçime gidilen İsrail'de Netanyahu'nun iki bin yirmi bir seçimlerinin ardından hükümet kuramaması nedeniyle bu görev karşı bloktaki Yesh Atid Partisi'nin lideri Yair Lapid'e verilmişti.
Speak. We will do whatever it takes to defend our people.
bin dokuz yüz altmışlı ve yetmişli yıllarda İsrail ordusunda görev yapan Netanyahu, İsrail tarihinin en uzun süre görev yapan başbakanı unvanına sahip. Merkez Sağ Likud Partisi'nin lideri Netanyahu hakkında Kasım iki bin on dokuzda rüşvet, yolsuzluk ve emniyeti suistimal suçlamalarından soruşturma açılmıştı.
Years in prison if found guilty. The trial is expected.
Üç farklı suçla yargılanan ve birçok kez hakim karşısına çıkan Netanyahu'ya karşı binlerce İsrailli, geçtiğimiz yıllarda ülkenin birçok kentinde gösteriler düzenlemişti.